Yok işte yok. Rapor falan yok burada.
Nasıl ya? Gözümün önünde parçaladı burada Meltem. Mutlaka buraya bir yere sakladı.
Buhar olup uçmadı ya bu rapor o zaman. Öyle bir rapor varsa tabii.
Sen hala bana inanmıyor musun Tarık?
Sıla, ben sana gelip böyle bir şey söylesem, elimde hiçbir kanıtım olmadan inanır mıydın bana?
İnanırdım. Sen ne dersen de sorgusuz sualsiz inanırdım ben sana. Neden biliyor musun? Çünkü sen benim sevdiğim adamsın. Aşık olduğum adamsın. Sen ne dersen doğrudur zaten benim için. Benim kanıta ihtiyacım yok.
Sıla bak ben öyle demek.
Ha eğer illa kanıt istiyorsan bulacağım.
Sıla yeter artık. Yok işte burada rapor falan.
Tabii ya. Pencere.
Nereye? Sıla. Sıla dur. Sıla yeter. Bak aileme karşı seni nasıl savunacağımı bilemiyorum artık. Sıla duyuyor musun beni? Bu yaptıklarının kıskançlıkla falan anlatılacak bir yanı yok. Rezil ediyorsun kendini böyle yaparak. Sıla. Sıla dinlesene beni.
Asıl rezil olan o Meltem. Ya kadın kandırdı hepimizi. Oyun oynadı hepimize. Aptal yerine koydu. Ya ben günlerce vicdan azabı çektim, sen biliyor musun? Benim yüzümden Meltem canına kıydı diye. Ama öğrendim onun gerçeklerini. Onun oyununu ortaya çıkardım. Ve bunu size de göstereceğim Tarık. Ortada gerçek bir rapor olmasa ben böyle bir şey yapar mıyım? Kendimi bu duruma düşürür müyüm hiç? Ya sen beni hiç mi tanımıyorsun Tarık?
Bak ben de bundan korkuyorum işte. Seni hiç tanıyamamış olmaktan korkuyorum. Ben her şeyi göze alıp seni ailemin karşısına karım diye çıkarmaya çalışıyorum. Senin yaptıklarına bak. Ortada hiçbir şey yokken baskın yapar gibi evimize giriyorsun. Yersiz suçlamalarla Meltem'e saldırıyorsun. Bak bu yaptıklarının hiçbir savunulacak yanı yok, tamam mı? Sen böyle yaparak Meltem'i haklı çıkarıyorsun.
Bunlar senin sözlerin değil Tarık. Sen Meltem yüzünden böyle konuşuyorsun. Ama biliyor musun? Çok pişman olacaksın bu sözlerinden. Çünkü ben o raporları bulup her şeyi ispatlayacağım.
Sıla yeter!
Eğer raporlar buralarda değilse geriye tek bir ihtimal kalıyor. Hala Meltem'in üstünde bir yerde.
Sıla, buraya gel Sıla.
Ben Tarık'a olan aşkım uğruna hayatımdan vazgeçtim. Neredeyse ölüyordum. Bunun şakası olur mu hiç? Gelmiş buraya bana iftira atıyor. Hayır, böyle bir şeyle itham edilmek o kadar canımı yakıyor ki. Çok canımı yakıyor.
Hayır. Benim anlamadığım bu kız ne cüretle böyle bir şey yapıyor? Bu kız kim? Tarık'la ne ilgisi var? Burs verdiği basit bir öğrenci değil mi bu?
Ah Arzu teyzeciğim ah.
Arzu, hadi bu konuyu kapatın artık. Hiç yeri değil.
Ne yaptın ha? Ne yaptın? Söylüyor, yırttığın kağıtları nereye sakladın Meltem?
Kızım, kızım, kızım dur!
Nereye?
Sen benim evime gelip nasıl huzursuzluk çıkarırsın?
Anne tamam. Sıla lütfen yeter.
Ya, ya siz niye beni dinlemiyorsunuz? Görmüyor musunuz bu kadın hepimize yalan söylüyor, kandırıyor hepimizi. Delili ispatı da vardı ama artık nereye sakladıysa. Yok, ortada yok. Ama ben onları bulacağım Meltem. Bulacağım ve çıkaracağım onları.
Sıla yeter artık.
Nereye sakladın? Nereye?
Bu rezilliğe bir son verecek misin? Yoksa ben müdahale edersem çok kötü olacak.
Yok, ben gitmek istiyorum artık.
Kızım dur.
Lütfen, lütfen bırakın beni Arzu.
Sen otur Meltem. Gidecek biri varsa o da bu rezil kızdır. Tarık.
Şuna bak. Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor. Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sıla. Yeter artık. Lütfen çık.
Sen var ya, sen şeytansın Meltem. Sen şeytanın ta kendisisin.
Yeter. Yeter, bu kadarı çok fazla. Ben bu söylediklerinin hiçbirini hak etmiyorum Sıla. Ama tamam. Burada durmam bile gözüne batıyorsa çıkar giderim.
Meltem, Meltem kızım nereye?
Meltem.